Başka bir hırsızlık haberiyle devam ediyoruz. Gaziantep'teyiz değerli izleyenler. Mahallede ne elektrik ne de internet kablosu bıraktılar. Sökebildiklerini alıp kayıplara karıştılar. Onlardan biri mahalleliye yakalandı. Bakın sonrasında neler yaşandı.
Onu alıp ne edeceksin sen? He? Onu alıp ne edeceksin oğlum, akşamleyin karanlıktan bırakacaksın bizi ya.
Kaçma.
Hem hırsız hem de acımasızdı. Onu engellemek isteyen adamı az daha yaralayacaktı.
Sürekli oluyor. Hiçbir tane lamba kalmamış ki.
Gaziantep'teki Süleyman Şah Mahallesi'ne son günlerde kablo hırsızları dadandı.
Sokak lambalarından belli oluyor yani. Hiçbir tane demir lamba kalmamış.
O anlardan birini vatandaş kamerası böyle kayda aldı. Pişkin hırsız elindeki aleti onu durdurmak isteyen mahalle sakinine fırlattı.
Onu alıp ne edeceksin sen? He? Onu alıp ne edeceksin oğlum, akşamleyin karanlıktan bırakacaksın bizi ya.
Kaçma.
Canına tak eden mahalleli yetkililere çağrı yaptı.
Tedbirin alınmasını istiyorum.